Brawl Stars çakması bir oyun oynuyoruz. Oyuna hemen başladım arkadaşlar. Başlatmıştım ama kayıt silinmiş. O yüzden maçta başladık. Arkadaşlar bakın, demir kazma atıyor. Gelirken elmas kazma oluyor. Ve rakip böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Donuyor. Böyle emojiler var arkadaşlar. Çok iyi oyun. Seviyorum yani. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu sıralar bir düşüşteyiz. Çünkü video atmıyorum. Nedenini sormayın, boşverin. Bakın ultisi çok iyi bakın. Roblox karakterini alalım. Bakın arkadaşlar, TNT bombası atıyor. Arkadaşlar bir bakın. Az önce bir sıkıntı oldu. Galiba arkadaşlar biz Roblox karakteriyle kaldık. Hadi be. Uf. Arkadaşlar oyunun ismi Power Brawl. Şöyle yazılıyor. Bu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar onun en güçlü karakterinden biri olan da şu anime karakteri olan Goku var ya. Bakın arkadaşlar, herkesi tek atıyor. Şöyle bir saldırısı var. Bakın şimdi. Baksanıza. Ultisi Mandy. Candy. Bim bim Madness. Candy. Ultisi bu arkadaşlar. Ama arkadaşlar şu zaten şu aksesuar Surge'ün eski aksesuarı biliyorsunuz. Işınlanmaya yarıyor. Şöyle bir ses var. Uçuk. Ha! Ölüyorduk. Tamam tamam, sıkıntı yok. Steve'e geldi mi acaba ya? Gelmedi. Hayır, hareket etsen artık. Geberdik. Aha!
I'm your worst nightmare.
Ah!
İyi.
A Saiyan from Earth, and I've come here to beat you.
Sonra arkadaşlar şey var. En güçlü karakterlerden. Şimdi ben Alevli Mayra olacağım. Hani var ya gerçek oyunda Alevli Mayra. O olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ultisi bir iyi var ya ultisi. Bakın arkadaşlar alev atıyor. Arkadaşlar ultisini şimdi söylemeyeyim. Bakarız. Şu Glitch Trap'tan bir ulti kasalım. Allah! Şu Glitch Trap'ın ultisi çok sıkıntı. Çok hızlanıyor. Ve kağıt bıçak atıyor arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Yakınıma gelmeyecektin kardeş. Bakın arkadaşlar şimdi ultiyi göstereyim size. Durun adamın yanına göster. Dur be atayım. Bakın arkadaşlar Bowser geliyor. Bowser'la beraber savaşa gidiyoruz. Aa! Bowser! Evet arkadaşlar 5 saniye sürmedi ölümü. Arkadaşlar en güçlü karakterler bunlardı. Şimdi keyfimize göre oynayalım. Arkadaşlar ben Sonic'i çok seviyorum ya.
Refreshing.
Süper Sonic. Ama Lego Sonic fark ettiniz mi? Arkadaşlar çok hızlı ya. Çok seviyorum ben. Baksanıza. Ama atışları sıkıntı biraz. Çok yakın. Bak. Şu aksesuarı aşırı iyi. Çok fazla hızlanıyor. Ultisi dalıyor. Durun şu Steve'in. Bakın. Steve'in elmas kazması var ya. Bu oyunda dünyanın en sıkıntı şeyi bak. Hayır. Mushroom geliyor. Tam beni yakalaması imkansız. Oh. Abi siz kapışın ben gidiyorum.
Geberdik arkadaşlar.
A warp ring! Finally, something I know!
Bir de arkadaşlar şunun bir özelliği var, tamam mı? Çok iyi. Beni bir kere ölümden kurtardı. Arkadaşlar canınız illaki sonda bir kalıyor. Bir kalmak zorunda. Canının az olduğuna bakmayın. Normalde 6000. Bakın bak bak bak, bir canla dayanıyor, gördünüz mü? 6000 dediğim işte bu. Bayağı bir süre bir canla kalabiliyor arkadaşlar. Ama aksesuarı Mortis. Klasik. Bakın böyle dönüyor. Bakın bir can olmasaydı gittim ben. Ama süresi yok yani. Hep bir can kalacak. Bir süre kalkan oluyor şöyle arkadaşlar. Şunun gibi. Orada şimdi öldü. Onun gibi bir süre kalkan oluyor. Ultisi de arkadaşlar gördüğünüz değil mi? Büyük alev topları atıyor. Yani çok güçlü bir karakter. Ama en güçlülere giremez arkadaşlar. Az önce gördünüz zaten, ben bunu bir güçlüleri gösterirken. Bakın yani bunu alma şeyi yok yani, ihtimali yok. Sonra arkadaşlar Roblox'umu geri ver ver ver. Bunda bayağı kostüm var. Baller. Top, bunun kırmızı top atıyordu. Ama burada bomba atıyor arkadaşlar. Hop. Eskiler anlar. Eski bomba şeyleri. Yani arkadaşlar eski bomba sesleri vardı ya Roblox'ta. Onu eklemişler hani böyle savaşırdık. Arkadaşlar eskiden bunun eski sürümleri var. Çok güçlüydü. Şimdi güçsüzlendirilmiş. Eskiden bomba 3000 vuruyordu arkadaşlar. Şimdi 1000 falan vuruyor. Ultisi ise 5000 vuruyordu. Tek atıyordu. Şimdi arkadaşlar 3500 vuruyor. Yani nerf vermiş. Çok büyük bir şekilde.
Çok iyi emoji. İyi. Arkadaşlar fark ettiyseniz roketi bir yandan yamuluyor işte. Eskiden bu yoktu arkadaşlar. Bakın gördünüz mü, yamuluyor. İyi. Arkadaşlar onun en güçsüz karakterini göstereyim mi? Onun en güçsüz karakterleri yani. İki tane var. Arkadaşlar biri Leon çakması DH.
Not everything is what it seems at Power Park. Straight to the point. Not everything is what it seems at Power Park.
İkincisi de arkadaşlar Stumble Guys karakteri ama Fall Guys karakteri. Yani Stumble Guys karakteri ama Fall Guys karakteri sesi çıkarıyor. Göstereyim mi arkadaşlar ya?
A secret can't stay hidden forever.
Şu DH en güçsüzü ama. Arkadaşlar adam vuramıyor, vuramıyor.
A secret can't stay hidden forever.
Bak. Şöyle bir ateşi var. Menzil de uzun değil. Bakın sadece bu kadar ya. Başka vurma şeyi yok yani arkadaşlar. Vuramıyor adam. <coughs> Vuramıyor yani. <coughs> Baksanıza. Ultisi de arkadaşlar öyle. O kadar kötü ki. Bakın. Hani bu ne işe yarayacak? Hayda başladık.
Relax. I'll fix this soon.
Bir de arkadaşlar Stumble Guys karakteri olan Fall Guys karakteri sesi çıkaran tavuk var. Arkadaşlar normalde Miko güçlüdür değil mi? Bu o kadar güçsüz ki. Miko çakması bu arada söyleyeyim. Ya şu tavuk. Bak abi ya. Kendisine bile ölüyor adam. Şu karakteri hiç sevmiyorum. İğrenç görünüyor arkadaşlar. O yüzden oynamayacağım. Bu da iğrenç görünüyor ama oynayacağım. Çünkü çok güçlü kendisi. Ama en güçlülere giremez. Ultisi aşırı güçlü.
Ultisini harbiden aşırı güçlü arkadaşlar. Yani ultisine laf edemezsiniz. Öyle diyeyim. Dur şu aha ölebiliriz. Bizi atıyormuş. Evet sen abi. Bakın arkadaşlar, Goku'yu bile alıyor. Ama ultisi olmasa alamaz yani net. Ama bana göre en güçlülere giremez abi. Bilmiyorum. Arkadaşlar bir de bu var. Neyse arkadaşlar, diğerlerini diğer videoda oynarız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.